İyi günler. Dört bölgeden dört tane İnsan Hakları Derneği raportörü var. Ankara'dan, İstanbul'dan, Batman'dan, İzmir'den girdiğimiz Mart ayının daha önceki aylardan daha iyi olacağına dair pek umut gözükmüyor ufukta.
Şubat ayının sonunda Ukrayna-Rusya arasında çıkan savaş nedeniyle yapılan protestolara izin verilmezken İnsan Hakları Derneğimizin eş genel başkanı Öztürk Türkdoğan'a örgüt üyeliği iddiasıyla açılan dava söz konusu, siyasetçilere açılan dava söz konusu, İşini geri isteyen kişilerin Ankara'da e, polis tarafından, kolluk tarafından izin verilmemesi ve gösteri hakkının engellenmesi durumu söz konusu. Kısacası Ankara'daki ve civar illerdeki Şubat ayı dönemi yirmi sekiz gün olmasına rağmen otuzdan fazla vaka ile geçmiş ayları aratmadı. Maalesef olumlu bir ilerlemede kat edilmemiş oldu. Çok teşekkürler.
Şimdi Batman'a dönelim. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da neler oldu bitti?
Ee, Diyarbakır ve çevre iller bölge raporunda toplamda yedi kez kolluk müdahalesi oldu. Van'da Van Hakkari Tabip Odası ve S E S Van Şubesi'nin ülke genelinde yapılan bir günlük grev hakkını kullanırken yapmak istedikleri basın açıklamasına kolluk tarafından müdahale edildi. S T K yöneticisi sekiz kişi darp edilerek gözaltına alındı. Muş'ta Baro'nun adli önünde yapmak istediği basın açıklaması yine engellendi. Şırnak, Van, Diyarbakır, Urfa ve Batman başta olmak üzere yapılan operasyon ve ev baskınları sonucunda iki yüz otuz üç kişi gözaltına alındı ve gözaltına alınanlardan on yedi tanesi de tutuklandı. Van'da iki kez, Hakkari'de iki kez ve Batman'da bir kez olmak üzere beş kez valilikler tarafından şehir merkezlerindeki her türlü eylem etkinlik yasaklandı. Van'daki yasak kesintisiz olarak bin dokuz yüz otuz dokuz gündür devam ediyor. Hakkari'de ise yasak altı yüz otuz yedi gündür devam etmekte. Ne örgüte üye olma, örgüt propagandası, örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleme suçlamalarıyla beş kişi hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ve toplamda on dört yıl yirmi üç ay yirmi iki gün, yirmi iki gün hapis cezası verildi. Yine yaklaşık yirmi kişi hakkında yeni ceza davası açıldı. Daha önce açılan yirmi dokuz ceza davasının duruşması yapıldı ve davalar ileri tarihlere ertelendi. Birden fazla hapishanede çıplak arama, işkence ve kötü muamele, darp, fiziki ve psikolojik şiddet, tek hücre uygulaması, hastalık telefon hakkı süresinin keyfi bir şekilde kısıtlanması, mahpuslara özel eşyaların verilmemesi, kapalı ve açık görüşler öncesi ve sonrasında kamera önünde çıplak arama dayatması. Yine aralarında Leyla Güven de olduğu çok sayıda mahpus iradesi dışında başka cezaevlerine sürgün edildi.
E T A hakkında Diyarbakır beş Suç Ceza Hakimliği tarafından iki kere erişim engeli kararı alındı. Yine üç Şubat tarihinde İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi polis tarafından basıldı. Baskın gerekçesinin Adıyaman merkezi bir soruşturma kapsamında İ H D Diyarbakır Şube Yönetim Kurulu üyesi Ferhat Berkpınar hakkında verilen gözaltı ve ev ve iş yerinin aranması kararı olduğu öğrenildi. Dernek binasına şube yöneticilerine haber verilmeden kapısı çilingir ile açılarak girildi. Yapılan aramada söz konusu soruşturma kapsamında olmayan belge ve dijital malzemelere de el konuldu. Avukatların bu konuda yaptıkları itirazlar tutanağa geçirilmedi. Hakkında bir günlük avukat kısıtlaması kararı verilen Ferhat Adıyaman'a gönderildi ve Diyarbakır Şubesi Yönetim Kurulu üyesi e, Ferhat Berkpınar on bir e, Şubat tarihinde sevk edildiği mahkeme tarafından adli kontrol kararıyla serbest bırakıldı. Bölgeden aktaracaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bir çalışmalar diliyorum.
İstanbul Marmara Bölgesi. Buyurun.
Kolluk güçleri anayasal haklarını kullananlara karşı fütursuzca saldırdı. Örneğin işte Migros işçileri her yaptıkları eylemde polis şiddetiyle karşı karşıya kaldı ve gözaltına alındılar. Haber takibi yapan gazeteciler yargılanmaya başladılar. Şubat ayında Marmara bölgesinde üç yüz bir kişi gözaltına alındı. dört yüz kırk dokuz kişinin yargılamaları devam etti. Bunlardan on bir kişi hakkında beraat kararı verildi. Bir gazeteciye yedi bin seksen lira para cezası verildi. beş Kürt trans kadına da üç bin beş yüz idari para cezası verildi. Yine dört kişi hakkında soruşturma açıldı. Bunlardan üç tanesi avukat ve avukatlar yaptıkları konuşma nedeniyle soruşturmaya tabi tutuldular. Bir gazeteciye de iki ayrı yerde haber paylaşımları gerekçe gösterilerek iki ayrı konuda e, soruşturma açıldı. E, bir kişi de sosyal medya paylaşımları nedeniyle gözaltına alındı. Bir etkinlik yasaklandı, iki etkinlik de engellendi.
İzmir, Ege ve Batı Akdeniz. Buyurun efendim.
Yaklaşık otuz beş kişinin gözaltına alındığı bir ayı yaşadık. Neden, ne hikmetse. Abdullah Öcalan'ın getirilmesiyle ilgili bir alakası var. Çünkü önceden bir başlayan bir gözaltılar operasyonu oldu. Burada otuz beş kişinin içlerinde H D P eş başkanları, Turgutlu'daki eş başkanlar vardı ve H D P üyeleri vardı. Ve aynı zamanda beş kişinin de tutuklanması söz konusu oldu. Bu tutuklamaların çoğu ve gözaltıların çoğu sosyal medya hesapları üzerinden örgüt propagandası yapmaları gerekçesiyle oldu. Yol kontrollerinde daha önceden kesinleşmiş cezaları bulunan kişilerin tutuklandıklarını gördük ve hala örgüt üyesi oldukları gerekçesiyle gözaltılar oldu. Liseli Öğrenci Birliği adına diri dağıtan kişiler gözaltına alındılar darp edilerek.
Bir de Yeni Demokrat Kadın diye kendilerini ifade eden üç kadın darp edilerek gözaltına alındılar. Bunlar da sekiz Mart bildirisi dağıtılıyordu ve bunlardan bir tanesi on yedi yaşındaydı. on yedi yaşındaki bu öğrencinin e, emniyette psikolojik işkenceye maruz kaldığı, daha sonra e, ailesinin e, gidip onu teslim almadığı, dolayısıyla çocuk koruma yurduna yerleştirildiği, yurt girişinde de çıplak aramaya maruz kaldığı bilgileri var. Genel İş İzmir İki Nolu Şube üyesi bir kişiye Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği gerekçesiyle on bir ay on gün hapis cezası verildi ve e, hüküm geri bırakıldı. Bir trans kadının e, sekiz Mart'ta attığı sloganlar ve taşıdığı dövizler nedeniyle açılan propaganda davasından ceza aldı. O da hükmü geriye bırakıldı. beş Ağustos'taki İstanbul Sözleşmesi gerekçesiyle gözaltına alınan on sekiz kişinin ilk duruşması kırk dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Avukatların e, kayyum uygulamalarına karşı yapmış oldukları basın açıklaması nedeniyle açılan davada e, beraat ettiler. E, gene sosyal medya nedeniyle e, tutuklanan bir kişi var. Gemi söküm işçisi direnişlerinin temsilcisi olan bir kişi patronlar tarafından savcılığa yasa dışı grev yapmak ve iş yerini zarara uğratmak suçlamasıyla dava açıldı. Şakran Kadın Hapishanesi'ndeki e, kadın mahpusların dilekçelerinin gönderilmediği, T B M M'ye kapalı olarak gönderilen mektupların iletilmediği bilgisi ulaştı bize. Bir de Bandırma ilçesinde bir işletme sendikaya üye oldukları gerekçesiyle elli dört işçiyi işten çıkardı. Ege bölgesi bu kadar. Teşekkürler.
Şimdi de genel bir değerlendirme yapalım. Türkiye İnsan Hakları Vakfı Genel Sekreteri Coşkun Üsterci. Buyurun efendim size.
Türkiye İnsan Hakları Vakfı Dokümantasyon Merkezi'nin verilerine göre iki bin yirmi iki Şubat ayında kolluk güçleri en az, Türkiye genelinde tabii bu, on dokuz barışçı topla-, barışçıl toplantı ve gösteriye müdahale etti. E, otuz yedi toplantı ve gösteriye ise daha başlamadan, e, gösteri ise engelledi. Bunun sonucunda da en az, e, ülke çapında üç yüz elli bir kişi, e, işkence ve kötü muamele niteliğinde uygulamalara maruz kalarak gözaltına alındı. Hatta kolluk şiddetinin sonucunda da on bir kişi yaralandı. Dikkat çeken birkaç şeye vurgu yapmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi elektrik ve doğalgaza yapılan zamları protesto eden yurttaşlara ücret zammı isteyen işçilerin eylemlerine yönelik müdahaleler öne çıktı. Özellikle ifade özgürlüğü bakımından ve basın özgürlüğü bakımından gerçekten kaygı verici bir ay olarak yaşandı, e, Şubat ayı. Bir gazeteci silahlı saldırı sonucunda yaşamını yitirdi.
E, en az iki gazeteci ırkçı grupların saldırısına maruz kaldı. Üç gazeteci gözaltına alındı. Daha önce yargılamaları süren ve istinafta haklarında verilen hapis cezaları onaylanan beş gazeteciden üçü tutuklanarak cezaevine gönderildi ve cezaevindeki toplam gazeteci sayısını artırmış oldular. Ee, yanı sıra üç gazeteciye hapis cezası çıktı. Bir gazeteciye de e, idari para cezası verildi. Şubat ayının esas öne çıkan ya da dikkat çekici yanı e, insan hakları savunucularına yönelik baskı ve ihlallerin yaşanması. İnsan hakları savunucularının e, özgürce faaliyetlerini sürdürebilmeleri açısından bilhassa toplanma, ifade ve örgütlenme özgürlüklerini rahatlıkla kullanmaları gerekiyor. Hep söylediğimiz gibi e, Türkiye'nin de altına imza attığı e, başta İnsan Hakları, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları savunucularının korunması bildirgesi olmak üzere e, uluslararası sözleşmelerle insan hakları savunucularının e, faaliyet yapması güvence altına alınmış olmasına rağmen maalesef Şubat ayında e, hak savunucularına yönelik baskılar arttı. İ H D Diyarbakır Şubesi basıldı mesela Şubat ayında ve yönetim kurulu üyesi bir arkadaş gözaltına alındı. Ee, yine İ H D Kars Şubesi yöneticisi ve İ H D Muş Şubesi'nin eski yöneticilerinden iki avukat gözaltına alındı. Bunlardan biri tutuklandı. Ee, İnsan Hakları Derneği Eş Genel Başkanı Eren Keskin hakkında iki bin on sekiz yılındaki bir sosyal medya paylaşımından ve iki bin on dokuz yılında yaptığı bir konuşmadan e, örgüt propagandası yaptığı iddiasıyla Tunceli ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir dava açılmıştı. Bu dava on yedi Şubat'ta görüldü. Neyse ki e, bu duruşmada Eren Keskin beraat etti. Ama yine İnsan Hakları Derneği'nin diğer eş başkanı sevgili Öztürk Türkdoğan hakkında ise e, çeşitli tarihlerde yaptığı açıklamalar gerekçesiyle örgüt üyesi olmak iddiasıyla Ankara'da on dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir dava açılmıştı. Gerçekten anlamsız, tutarsız ve hukukla en ufak bir şekilde ilişkisi olmayan e, bir e, iddianame söz konusuydu. E, mahkeme e, Öztürk Türkdoğan hakkındaki yurt, yurt dışına çıkış yasağını kaldırmadı ve duruşmayı e, Nisan ayına erteledi. Boğaziçi Üniversitesi'ne Cumhurbaşkanı tarafından atanan e, rektörü protesto için geçtiğimiz yıl pek çok yerde e, protesto etkinlikleri gerçekleştirmişti. Bunlardan bir tanesi de üç Şubat'ta İzmir'de e, yapılan etkinlikti. E, bu etkinliğe e, polisin çok sert müdahalesi oldu. Bu müdahalenin sonucunda e, Türkiye İnsan Hakları Vakfı İzmir Temsilciliği'nin tıbbi sekreteri Aytül Uçar ile e, Çağdaş Hukukçular Derneği üyesi Avukat Erdan Akdoğdu'nun da e, aralarında olduğu altı insan hakları savunucusu gözaltına alındı. E, bu gözaltıdan sonra e, Aytül Uçar ve iki insan hakları savunucusu hakkında Cumhurbaşkanlığına hakaretten e, dava açılmıştı. Ama Şubat ayında bir iddianame daha kabul edildi. Burada ise görevli memura e, hakaret, görevi yaptırmamak için direnme ve tabii iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet gerekçesiyle dava açılmış olduğunu öğrendik. E, bu konunun biraz üzerinde durmak istiyorum. Çünkü e, bunun yorumlanması çok çok önemli. E, haklarında dava açılan hak savunucuları özellikle e, uzun yıllardır da e, T İ H V'de e, işkence görenlerin tedavi ve rehabilitasyonuyla e, çalışan, e, aktif sorumluluklar üstlenen Aytül Uçar arkadaşımız e, davaya konu olan o etkinlikte e, kolluk güçlerinin yapmış olduğu işkenceyi ve şiddeti eleştirmişlerdi. E, sözlü uyarılarda bulunarak e, mutlak yasak olan işkencenin yapılmamasını e, talep etmişlerdi. E, hak savunucularının bu tanıklığından ve uyarılarından rahatsız olan kolluk güçleri bu uyarılar karşısında davranışlarını değiştirip işkenceyi durduracaklarına hak savunucularını şiddet kullanarak gözaltına aldılar ve daha sonra da e, biraz önce aktardığım gibi e, gerçeğe aykırı e, tutanaklar ve belgeler hazırlayarak görevi yaptırmamak için direnmek gibi gerekçelerle dava açılmasını sağladılar. Bu durum çok önemli çünkü Türkiye'de uzun yıllardır kolluk güçlerinin adeta rutin hale gelmiş bu şiddetini, başta işkence olmak üzere gerçekleştirilen ciddi insan hakları ihlallerini örtbas etmek, hatta teşvik etmek üzere çok sık başvurulan bir idare tekniği. iki bin yirmi yılında Cumhuriyet Savcılıklarının e, kamu görevlisine direnme suçundan açtığı e, davalar otuz dört bin dokuz yüz yetmiş iki kişi hakkında soruşturma açılmış. Bunlardan yirmi altı bin altı yüz yirmi sekiz kişi hakkında ise kamu davası açılmış. Aynı yıl içinde kolluk güçlerinin gerçekleştirdiği işkence suçunu düzenleyen Türk Ceza Kanunu'nun doksan dördüncü maddesinden ise özellikle bakın altını çizerek vurguluyorum, sadece ve sadece sekiz yüz seksen yedi kişi hakkında soruşturma açılırken Bunlardan sadece yüz ikisine kamu davası açılmış. Arada korkunç bir uçurum var. Bu da aslında bu cezasızlığın boyutlarının ne kadar büyük olduğunu bize göstermesi bakımından önemli. Bilhassa da insan hakları savunucularına bu tür uygulamalar yapıldığında e, hak ihlalinin e, etki gücü çok çok daha artıyor. Şubat ayında sosyal medya paylaşımları ve internet haberlerine yönelik baskılar da e, aynı hızla devam etti. Sosyal medyada Cumhurbaşkanı'nın sağlık durumu ile ilgili paylaşım yapanlar hakkında takibat başladı ve otuz iki kişi gözaltına alındı. İki haber ajansının internet sitesine e, farklı gerekçelerle üç kez erişim engeli getirildi. En az on beş internet haberi ise engellendi. Yine RTÜK e, muhalif te- televizyon kanallarına ceza yağdırdı. Bir televizyon kanalına beş kez program durdurma, beş televizyon kanalına ise de ayrı ayrı idari para cezaları verdi. Son olarak da yine sokağa çıkma yasakları, yani eylem ve etkinlik yasaklarına değinmek istiyorum. Her programda değindiğimiz Van'ın durumuna bir kez daha parmak basmak istiyorum. Şubat ayında e, Van Valiliği il genelinde gösteri yürüyüşü ve açık hava toplantılarını iki kez on beşer gün süreyle yasakladı. Bazı etkinlikleri de e, izne tabi kıldı. Bu kararla Van'da yirmi bir Kasım iki bin on altı tarihinden bu yana devam eden eylem ve etkinlik yasağı, kesintisiz bir şekilde devam eden eylem ve etkinlik yasağı bin dokuz yüz otuz dokuz güne uzatılmış oldu. Bu akıl almaz, kabul edilmez bir durum. Dolayısıyla e, Şubat bu tür hak ihlalleriyle yine yoğun bir şekilde e, yaşanmış oldu.
Bir ay sonra bu kez de Mart iki bin ikinin ihlallerini konuşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.